Merhaba sevgili aslanlar. Aile büyükleriniz sizi bazı önemli konularda tartışmak için çağırabilirler. İzlenimlerinizi, görüşlerinizi ve çözüm önerilerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Sizden istedikleri ama net olarak ifade edemedikleri bu olabilir. Bugün on bir Ekim iki bin on dört Cumartesi, Satürn günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen Ay sıfır üç ellide Akrep burcundaki Satürn'e karşıt açı yapacak ve boşluğa girecek. Akşam saatlerine kadar boşlukta ilerleyecek olan Ay, ruhsal olarak karamsarlık ve tedirginlik verebilir. Günlük işlerimizde engel ve kısıtlamalarla karşılaşabileceğimiz için önemli iş ve görüşmeleri ertelemekte fayda var. Rutin işlerimizle ilgilenebilir, dinlenmeye zaman ayırabiliriz. Terazi burcundaki Venüs ve Koç burcundaki Uranüs arasındaki karşıt açı bugün kesinleşiyor. İlişki ve işbirliklerinde bireysel istekler sorun yaratabilir, ani ve beklenmedik kopuşlar yaşanabilir. Bunun yanı sıra sürpriz tanışmalar ve hızlı gelişen ilişkiler de gündeme gelebilir. Şartları iyi değerlendirmeden radikal kararlar almamalıyız. Ay akşam on sekiz elli ikide İkizler Burcu'na geçecek.